Efendim selamlar, saygılar Söylem Haber Ajansı'na hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Türkiye'nin 3. en büyük illerinden bir tanesi olan Körfez üzerine kurulu İzmir'deyiz ve İzmir limanıyla, fuar alanlarıyla çok önemli bir kent ve bu önemli kentte tarihi Saat Kulesi'nin önündeyiz ve buradan yayın yapıyoruz, konaktayız. Şu anda Kahramanmaraşlar Dernek kurucu başkanlarından, şu anda da Ege Federasyonu kurucu başkanlarından değerli hemşerimiz Sayın Murat Özbilir var. Yine onunla her İzmir ziyaretimizde görüşüyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Bu sürpriz ve nazik ziyaretiniz ve uğramanızdan dolayı Söylem Haber Ajansı çalışanlarına ve size çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten onur ediyorsunuz.
Estağfurullah başkanım, sizi görmek de çok güzel. Her gördüğümüzde daha genç, daha dinamik, daha böyle sürekli koşan, sürekli hemşireleri için, memleket için bir savaş halinde mücadele veren bir Murat Özbilir'i görmek bizi de Söylem Haber Ajansı olarak gerçekten çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Efendim, Şunu sormak istiyoruz.
Şimdi evet.
Önce İzmir'in böyle nadide bir kentin kurucu Kahramanmaraşların dernek başkanlığını yaptınız. Bu öyle bir derneğe faaliyete soktunuz. İnsanları bir araya getirdiniz. Bu yetmez dediniz. Bu kez de Ege'yi içine alan bir Ege'de Kahramanmaraşların Federasyon kurucu başkanlığını yürütüyorsunuz.
Evet.
Büyük bir gayret ve çalışmalarınız var. Neler söylersiniz efendim ekran başındakileri, bizi izleyenleri, Maraşlara?
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu bizim tabii ki bugünkü aldığımız karar ya da ki bugünkü hani dernek başkanlığından hemen sonra alınmış bir karar değil. Bu 2017 yılından beri bizim Türkiye'deki dernek başkanlarımızla birlikte istişare içerisinde yürüttüğümüz birinci toplantıyı Türkiye'deki Kahramanmaraş Dernek Başkanlarıyla birinci toplantıyı İstanbul'da yaptığımız, ikinci toplantıyı da İzmir'de yaptığımız büyük katılımla, gerçekten büyük bir coşku ve heyecanla yürüttüğümüz, tüm Türkiye'deki hemşerilerimizin de şahit olduğu bu çalışma bundan 3-4 yıl önce temeli atıldı, fikir ortaya koyuldu ve herkes tarafından da benimsendi. Şuna inanıyoruz, sivil iradenin illaki söz sahibi olması gerektiğini düşünüyoruz. Gurbetteki hemşerilerimizin birlik beraberlik içerisinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Bazı noktalarda görev almadığımızda, orada yaşayan insanlarımızı temsil edecek insanımız olmadığında çok üzülüyoruz. Bunun aşılması da ancak böyle bir oluşumla gerçekleşir diyoruz. Ve o düşüncelerle yola çıktık. Elimizden geldiğince gayret sarf ediyoruz. Tabii ki ben dernek başkanlığını, STK başkanlığını biraz belediye başkanlığına da benzetiyorum. Herkes çapı zamanının yettiği kadar bir şeyler yapabiliyor. Biz de zamanımız el verdiği sürece işimizden, ailemizden artırdığımız zamanlarda elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya gayret sarf ediyoruz. Ortaya bir eser çıkarmaya, sonra gençlere de devretmeye çalışıyoruz.
Evet. Ben şunu merak ediyorum. Türkiye genelinde geziyoruz. Gittiğimiz alanlarda da diğer il temsilcilikleri, STK temsilcilikleri olmak üzere kendi memleketimiz Kahramanmaraş'ın noktalarında da ziyaret ediyoruz. Peki zor bir süreç STK'da böyle bir il dernek temsilciliği hem zaman açısından olsun hem mekan, maddi, manevi. Yani şemsiyenize baktığınızda dün zaten Türkiye'nin 3. büyük ili İzmir'de başkanlık yapıyordunuz.
Evet.
Kurucu başkanlığını, yani bu işin iskeletini, mimarisini çatı katına kadar çıkarmak önemli.
Evet.
Hazıra herkes konar, hazıra herkes sahip çıkar ama şimdi de Ege içine kapsayan böyle bir oluşumda toplam kaç bin Maraşlı'ya, Kahramanmaraşlı'ya hitap ediyorsunuz? Şemsiyenizin altında ne kadar insan var efendim?
Yaklaşık olarak 40 bin civarında hemşerimize hitap etmeyi ve onlarla birlik beraberliği içerisinde yürümeyi hedefliyoruz. Şu anda hali hazırda 6 dernek var.
Bu çatı altında.
Bu çatı altında 6 dernek var. Bunu 8'e 10'a çıkarmayı düşünüyoruz. Gerektiğinde gerekli gördüğümüz farklı STK'yı da içine alacak, hemşerilerimize faydası olacak başka STK'ları da içine almaya çalışıyoruz. Farklı bir federasyon çatısı oluşturmaya çalışıyoruz. Burada amaç, zamanımız yettiğince, burada amaç hemşerilerimize daha iyi hizmet etmek, hemşerilerimizi daha iyi noktalara taşımak. Önemli olan bu. Yani biz bu gayret içerisindeyiz.
Evet.
Tabii bu işler biraz gönül işler olduğu için gönülden gelmedikçe bu işler zoraki, teklifle, tavsiyeyle, ısrarla yapılacak işler değil. Bunu defalarca ben kendimde de çok yaşadım. Kimsenin insanı tavsiye ederek işte hani
Hatır gönül olmuyor bu işler.
hatır gönülle bir kilometre ileriye bu zamanda, zamanın çok önemli olduğu bu zamanda, hele dijital çağda kimsenin kimseyi bir yere kıpırdatamayacağı yerde siz her şeyinizden fedakarlık yaparak belki günlerce, belki de 10 günlerce her şeyinizden uzak kalıp bu çalışmaları yürütüyorsunuz. Bu da ancak gönülden gelirse olur.
Evet.
Biraz da yapı meselesi tabii ki. Ben yapımı bu STK'cılığa çok uygun görüyorum.
Yani herkesçi bir yapım var. Siyasi bir eğilimim yok. Bir tarafa evrildiğim yok. Öyle olunca da herkesi kucaklayabiliyorsunuz. Ben herkesle birlikte tüm görüşlere mensup hemşerilerimizle birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum ve zevk alıyorum.
Efendim şimdi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve diğer ilçe belediyeleri var. Onlarla da çok yakın işbirliği içerisindesiniz. Hatta İzmir Fuar, Uluslararası Fuar alanında onur konuğu olduğunuz Kahramanmaraş Derneği olarak bu bir ilkti belki İzmir'de.
Evet. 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 Evet.
Kahramanmaraş'taki belediye başkanları, il yöneticileri, il temsilcileri, Maraş Valiliği, kaymakamlar, bunlarla nasıl bir iş konusunda paylaşım sağlıyorsunuz? Onlar size gerekli kolaylığı, desteği veriyorlar mı efendim?
Şimdi proje güzel olursa, ortada bir samimiyet varsa, bir fedakarlık varsa herkes sıcak bakıyor ve herkes koşuyor. Biz İzmir'de onur konuğu olduğumuzda gerçekten şahsen söylüyorum çok onur duyduk. Çünkü Kahramanmaraş'ta buraya gelmeyen hiçbir belediye başkanı kalmadı, hiçbir bürokrat kalmadı. Rektörümüzden sayın valimize hepsi buraya geldiler. Ve biz onların tabii bize sahiplenmesi, bize sahip çıkmasıyla gerçekten çok gurur duyduk. Buradaki belediye başkanlarıyla da bizim Kahramanmaraş'tan gelen belediye başkanlarımızı bir araya getirdik. Onları da birbiriyle konuşturduk, tanıştırdık. Güzel atmosferler oldu. Farklı görüşlerin bir arada olması çok güzeldi. Zaten en önemlisi de buydu. Yani %80 yani farklı bir görüşe sahip İzmir, %80 Kahramanmaraş farklı bir görüşe sahip ve birbirlerini misafir ediyor.
Kahramanmaraş. Siyaseten zıt.
Siyaseten zıt olmasına rağmen birbirini misafir etmesi, onur konuğu etmesi gerçekten takdire şayan. Burada biz Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'i, tabii bunu kabul eden ve destekleyen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Hayrettin Güngör'ü, Sayın Valimizi ben gerçekten buradan selamlamak istiyorum. Tarihe bir imza attılar yani.
Evet. Peki efendim, son birkaç notla veda edelim. Şurada Kahramanmaraş'ta sosyal platformlarda da dernek şemsiyesi adı altında çatınız var. Her görüşten, her siyasi duruştan insanlar var.
Evet.
Ama biz toplumsal olarak farklı görüşlerimizi sosyal platformlarında, sohbet alanlarında da taşıdığımızda çok fazla birbirimize tahammül edemiyoruz. Böyle bir yapımız var. Yani şimdi sizi yakından takip eden, sosyal çatınızı yakından takip eden çalışmaları her ideolojik, her siyasi görüşten insan var. Neler tavsiye edersiniz çağrıda bulunursak? Yani mevzu mesele birlikte olma meselesi değil mi efendim?
Evet. Şimdi dünyada kaybeden ülkeler Türkiye'de de kaybeden şehirler birbirinden her zaman ayrışan toplumlar olmuştur. Bizim ülkemiz gerçekten çok ciddi bir süreçten geçiyor. Dar bir boğazdan geçiyor. Zor günlerdeyiz. En önemli şey birlik beraberlik diyorum. Bu toprakları ecdadımız bize kan dökerek teslim etmiş, miras bırakmış. Biz de torunlarımıza, çocuklarımıza güzel bir Türkiye bırakmak için birlik beraberlik diyorum. Tüm görüşler seçim zamanı dışında birbiriyle istişare etmeli, birbiriyle fikir alışverişinde bulunmalı. Hemşerilerimiz için de aynısını zaten tavsiye ediyoruz her zaman. Yani biz gurbetteyiz. Gurbette siyaset olmaz. Siyaset siyaset zamanı yapılır. Siyaset bittikten sonra, seçim bittikten sonra oradaki başkan hangi görüşe mensup olursa olsun hepimizin başkanıdır. Bu şehirler için de geçerli tabii ki. Burada biz tabii ki hemşerilerimizle bunu gerçekten paylaşıyoruz. Çok da karşılık buluyor. Zaten bu karşılık bulmalar olmasa biz de böyle bir oluşuma, böyle bir şemsiyeye teşebbüs edemeyiz yani.
Evet. Efendim şimdi ekranları başında bizleri izleyen tüm Kahramanmaraşlar yaklaşık 2,5 milyon Kahramanmaraşlı hemşerimiz var. Ama diğer gurbette olan İzmir'de yaklaşık 40-50 bin insan var.
Evet.
Bugün Ege Kahramanmaraşlar Federasyon Kurucu Başkanı olarak Murat Özbilir olarak son birkaç cümle neler söylersiniz?
Kahramanmaraş'a da buradan çok selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Size sağ olun.
Çok sağ olun. Evet. Sevgili izleyiciler, Ege Kahramanmaraşlar Federasyon Kurucu Başkanı ve eski İzmir'in de Kahramanmaraşlar Kurucu Başkanı ve uzun zamanda bu başkanlığı yürüten gönül elçisi, memleketimizin gönül elçisi olan Murat Özbilir'e bugün İzmir'e geldiğimizde yine çat kapı ziyaret ettik. Güzel ev sahipliğinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İzmir'den Söylem Haber Ajansı olarak selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.